Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bu videomda supla örüyorum. Suplamı kısaca sizlere anlatacağım. Supla runner takım olarak örüyorum arkadaşlar. Buradan bilginiz olsun. Örneğim çok kolay, hem de çok az iple örülüyor. Hem de çok şık duruyor. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Suplamı ben Yarnart'ın makrome koton ipleriyle ördüm arkadaşlar. İplerimiz gri tonlarda, simli bir ip. Suplamın bir de ölçülerini vereceğim. Bakın şöyle tam olarak 36 santim. Suplamızı bu şekilde tanıdık. Hazırsanız iplerimizi tanımaya geçelim. İplerimizi tanıdıktan sonra birlikte örmeye başlayalım. İplerimizi tanımaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi, paylaşım yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum bana destek olduğunuz için. İplerimize gelince iplerimiz Yarnart'ın makrome cotton lurex ipleri. Siz bulunduğunuz yerde herhangi bir marka olabilir. Yarnart'ın olabilir. Normal koton ipler olabilir. Farklı farklı marka iplerle de örebilirsiniz. İplerimizin 250 gram, 205 metre, %75 koton, %13 polyester, %12 metalik iplerimiz. Simli bu arada arkadaşlar. Renk numarası 737. Bu şekilde iplerimizi tanıdık. Hazırsanız runner'ımızı örmeye başlayalım. Evet, tığımın numarası 350 milim. Yani 3,5 tulip. Suplamızı sihirli halkayla başlıyoruz. İpimi biraz geniş bırakıyorum. Sihirli halkamı oluşturuyorum. Ve bir zincir örüyorum. Sihirli halkamın içerisine sık iğne örüyorum. Toplam 16 tane sık iğne örüyorum. Evet, zincirimizde şu baştaki zincirle birlikte toplam 16 tane sık iğne ördüm. Şöyle bir sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Birinci sıramızı ilmek kaydırma yaparak tamamlıyoruz.
İkinci sırayla devam ediyorum. Zincir örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir ördüm. İpimi doluyorum. Bakın sıradakini örmüyorum. Sıradakine geçiyorum. Birini boş bırakarak birine geçiyorum. Şöyle şuradan ve trabzan örüyorum. Trabzanımı 1, 2, 3, 3 kez çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 4 tane zincir örüyorum. İpimi tekrar doluyorum. Birini boş bırakıyorum. Sıradakini boş bırakarak sıradakine geçiyorum. Yine trabzanıma 2, 3 kez çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir örüyorum. Evet, birini boş bırakarak ikinci sık iğnenin üzerine trabzan örüyorum. Trabzanımı 1, 2, 3 kez çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir örüyorum. İpimi doluyorum. Bir boş bırakarak sık iğnemi birini boş bırakıyorum. İkinci sık iğnenin üzerine trabzan örüyorum. Bu trabzanlarımız toplam bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olacak. 8 tane trabzanımız olacak. Bu zincirle birlikte 8 olacak. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, ikinci sıramı bakın şurada zincirlerimi sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincirden ilmek kaydırma yaparak sıramı tamamlıyorum. Evet, dördüncü sıraya geçmek için şu sıradaki boşluktan bir tane ilmek kaydırma yapıyorum ve zincir örüyorum. 1, 2 zincirimi ördüm. 3 tane zincir örüyorum. İpimi doladım. Bu boşluğun içerisine 5 tane trabzan örüyorum. Zincirle birlikte 6 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane trabzanımı ördüm. Bir tane 7. trabzanımı trabzan üzerine örüyorum. Trabzan üzerine trabzan örüyorum. Yine sıradaki boşluğa geçiyorum. Buradan yine 6 tane trabzan örüyorum. 2, 3 4 5 6 7. trabzanımı trabzan üzerine trabzan örüyorum. Ve bu sıramızı bu şekilde dolgu yaparak tamamlıyoruz. Üçüncü sıramın sonuna geldim. Sıramı ilmek kaydırma yaparak kapatıyorum. Evet, dördüncü sırayla devam ediyorum. 1, 2, 3, dördüncü sıramızla zincir örerek başlıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir ördüm. İpimi doladım. Sıradaki trabzan üzerine bir tane trabzan örüyorum. Trabzanımı 3 kez çektim. 9 tane zincir örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir ördüm. İpimi doluyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzan üzerine trabzan örüyorum. Sıradaki trabzanın üzerine trabzan örüyorum. Çift ördüm. 2 tane trabzan ördüm yan yana. Yine 9 tane zincir örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İpimi doladım, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. trabzan üzerine trabzan örüyorum. Bu sıramızda aynı işlemi tekrar ederek sıra sonuna kadar örelim. Dördüncü sıranın sonuna geldim. Burada sayıyoruz. 1, şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane halka olacak bu sıramızda. Bu halkamda 9 zincir ördüm. Buradaki trabzan zincirin şu şekilde sabitliyorum. İlmek kaydırma yaparak bitiriyorum sıramı.
Evet, 5. sırayla devam ediyorum. İlmek kaydırmamı yaptıktan sonra bakın bu sıradaki trabzan üzerine bir tane ilmek kaydırma daha yapıyorum ve 3 tane zincir örüyorum. 1, 2, 3 zincir ördüm. İpimi doluyorum. Sıradaki boşluğun içerisine trabzan örüyorum. Sıradaki boşluğun içerisine toplam 5 tane trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 trabzanımı ördüm. Bu zincirle birlikte 6 trabzanım oldu. 2 zincir örüyorum. 1, 2 zincir örüyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine 5 tane daha trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzanımı ördüm. İpimi doladım. Bakın bu ikili trabzanın üzerine bir tane trabzan örüyorum. İkili trabzanın üzerine bir tane trabzanımı ördüm. Birinci halkamızı bu şekilde doldurduk. Sıradaki halkaya geçiyoruz. Yine 5 tane trabzan örüyorum. 2, 3, 4, 5. 5 trabzanımı ördüm. 1, 2 zincir örüyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine 5 tane daha trabzan örüyorum. 2, 3, 4, 5. Ve bu ortadaki ikili trabzanın üzerine bir tane trabzan örüyorum. Bir tane trabzanımı ördüm ve sıradaki boşluğa geçiyorum. Aynı işlem tekrar ederek sıramızı tamamlayalım. Evet, 5. sıramın sonuna geldim. Buradan sıramı ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum.
Evet, 6. sırayla devam ediyorum. 6. sıraya geçmek için sıramı birleştirdim ilmek kaydırmayla. Bakın bu trabzanları ilmek kaydırma yaparak bu boşluğa kadar geliyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane ilmek kaydırma yaptım. 1 2 3 zincir örüyorum. 4 5 zincir ördüm. İpimi doladım. Aynı boşluğun içerisine trabzan örüyorum. Bir trabzanımı ördüm. 1 2 3 zincir örüyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine bir tane daha trabzan örüyorum. Zincirle birlikte 3 tane trabzanım oldu. 1 2 3 zincir örüyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine trabzan örüyorum. Bakın bu şekilde tamamladık. 6. sıramın sonuna geldim. Buradan zincirlerimi ördüm. Zincirlerimi ördükten sonra 1 2 bu üçüncü zincirden ilmek kaydırma yaparak sabitliyorum. Sıramı bitiriyorum. Evet, 6. sıramız bitti. 7. sırayla devam ediyorum. Buradan zincir örüyorum. 1 2 3 4 5 6 6 tane zincir ördüm. 6 tane zinciri ördükten sonra bakın en baştaki sıradaki boşluktan sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 5 6 örüyorum. Sıradaki boşluktan sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir örüyorum. 6 pardon. Sıradaki boşluktan sabitliyorum. Bakın her boşluğa zincir ördüm. Her boşluğa sık iğne ile sabitledim. 6 zincir sabitledim. Burada yine 6 zincir örüyorum. 1 2 3 4 5 6. 6 zincirimi ördüm. Bakın burada bu halkanın zincirlerin ortasından sık iğne ile sabitledim.
6 tane daha zincir örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine bakın en baştaki halkadan şuradan buradan sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir örüyorum. Sıradaki boşluktan sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir örüyorum. Sıradaki boşluktan sabitliyorum. Bu sıramızı aynı işlemi tekrar ederek sıra sonuna kadar örelim. 6 zincir, sık iğne, sabitle, 6 zincir, sık iğne, sabitle. 7. sıramın sonuna geldim. Buradan birleştiriyorum. Bakın şöyle buradan en baştaki ilmek kaydırma yaparak sıramı birleştirdim burada. 8. sıramla devam ediyorum. 8. sıramda yine aynı işlemi yapıyoruz. 6 tane trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 trabzan örüyorum. Sıradaki boşluktan sabitliyorum. Sıramı sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. 6 trabzan, bir sıradaki boşluktan sabitle. Sıramı sıra sonuna kadar aynı işlemi yaparak tamamlıyorum. Evet, 9. sırayla devam ediyorum. 9. sıramı yine buradan 5 tane zincir örüyorum. 1, 2, 3, 4, pardon 4 tane zincir örüyorum. Buradan sabitliyorum. Bakın şurada şu köşe var. Bak şöyle köşelerimiz var. Şu köşeleri görüyorsunuz. Bu köşeyi takip ediyorum. Tam böyle ortası, bakın ortası bu halka boşluk. Buradan dolgu yapıyorum. Buradan 1, 2 zincir örüyorum. İpimi doladım. Bu boşluğun içerisine trabzan örüyorum. 1, 2 zincir örüyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine trabzan örüyorum. Bu ikinci trabzanım. 1, 2 zincir örüyorum. Boşluğun içerisine trabzan örüyorum. 1, 2 zincir örüyorum. Aynı boşluğun içerisine tekrar trabzan örüyorum. 2, 4, 4 tane ördüm. Bir tane daha öreceğim. 5 tane olacak. 1, 2 zincir örüyorum. Tekrar trabzan örüyorum.
1 2 zincir örüyorum. Bakın sıradaki artık bu dolgu işlemimiz bitti. Sıradaki halkayı geçiyoruz. Buradan sabitliyoruz. Şöyle. Buradan yine 1 2 3 4 zincir örüyorum. Sıradaki boşluktan sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir örüyorum. Sıradaki boşluktan sabitliyorum. Bakın yine tam köşeyi bulduk, ortaladık. Bu ortadaki boşluğa dolgu yapacağız. Buradan 1 2 zincir örüyorum. Tekrar bu boşluğun içerisine 5 tane 2 zincir, 5 tane de trabzan. Her trabzanın başına 2 zincir. Evet, 2 zincir örüyorum. Sıradaki boşluğa geçiyorum. Buradan sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir örüyorum. Sıradakini sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir örüyorum. Yine sıradakini sabitliyorum. Bakın yine köşeye geldik. Bu köşeyi ortalıyoruz. En üstteki ortaladık. Şuradan dolgu yapıyoruz. Bu şekilde. Aynı işlemi tekrar ederek sıra sonuna kadar örelim. Evet, ben suplamı bu sırayla tamamladım. Eğer ki bu boyu küçük buluyorsanız bu altılı zincirlerden 2 sıra daha örerek boyunu büyütebilirsiniz. Bu şekilde suplamı bitirdim. Evet, bu videomu da buradan bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarımla görüşmek üzere. Hoşça kalın.